Rize'nin Kalkandere ilçesinde yaşayan 59 yaşındaki 9 evlat sahibi Salih Aycibin'in vefat eden eşinin ardından eş bulabilmek için bulduğu pankartlı çözüm görenleri hem şaşırtıyor hem de güldürüyor.
Kendime bir güzel bir hanım arıyorum. İmanlı bir hanım arıyorum. Bu numaradan beni ararsanız çok makbule geçer. Bekliyorum sizi. Şimdi benim hanıma araba şurada vurdu. Rahmetlik oldu. Ondan sonra karısız kaldım. Karıya ihtiyacım var. Bu sefer kime diyeceğim bana bir karı bulun. Dedim öyle bir tabela asayım buraya. Ondan sonra kendi kendine iş gelir. Ondan sonra başka bir kanal geldi. Ne oldu, nasıl oldu filan dedim böyle. Bir hanıma ihtiyacım var. Çok arayan hanımlar oldu. Ondan sonra ben dedim ben öyle temiz bir hanım arıyorum. İmanlı birisi olacak. Bir de 60-70 kilo arası. Azami 80 öyle 150 kiloluk karı bana lazım değil. İstemem öyle bir şey. Filan ya sen aracı olanlar vardı. Sessizsin ben nesin filan. Dedim bana var bir hanım getirecek misiniz? Bulacak mısınız? Bizde para sıkıntısı yok. Elhamdülillah. Ondan sonra ama imanlı olsun. Böyle bir hanım bulun bana, yardımcı olursanız bana dua ederim size. O gelen kanallara da aynısını söyledim. Şimdi böyle bir hanım arıyorum. Bana yardımcı olursanız size de dua ederim. Ne diyeyim size başka? Evvela imanlı birisi olacak. Öyle 60 yaştan 70 yaştan karı ben ne edeceğim? O şey yaramayarım ya. Bir ikincisi imanlı olacak bir. Ondan sonra artı bir de güzel bir hanım olacak böyle. Böyle leş gibi bir hanım istemiyorum ben. Herhalde tabii ama çocuk eden bir hanım olursa o nurun ala nur. Nurun ala nur. Yani ondan daha iyi bir şey olmaz. Ama olmadı ne diyeyim. Ama öyle bir şey arıyorum ben.
Kendine bir
40-45 yaş arası olsa benim sıhhatim yerinde elhamdülillah. Ben kendime karar veririm. Başkasını aramayayım. Karıyı kendime ararım da. Güzel bir yuva kurmak, güzel bir hanım bulsa var ya. O fıracağım ama hoholik olmasın ha. Hoholi nedir biliyor musun? Toz yani ha. Küçük bir toz. Hoholi konmasın ha diye ofuracağım ama artık bakalım Allah'ıma yalvarıyorum. Ondan sonra 100 tane karar aradı beni. 100 tane karar aradı beni ama hiçbiri uymadı. Aa olur güzel bir karı düşünüyordum da. Bir tane şimdi bundan sonra iki karıyı ne edeceğim? Bir gençlik gitti de. Gençlik yok şu anda. Ama bir karılar idare ederim. Ondan dünyamı idame ettim.